Her Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkana bir tane ücretsiz mega kutu geldi. Bak tam şurada. Bak şurada ücretsiz yazıyor arkadaşlar. Bunu ben şey yapmadım. Hani böyle ekran şey koymak oluyor ya arkadaşlar. Onu yapmadım arkadaşlar. Dün kutu açılımı videosu çekmiştim arkadaşlar. Ona like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoda aynısını yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu mega kutumuzu açmanın zamanı geldi. Bir efsanevi gelsin. İlk önce arkadaşlar bir mega kutu oranlarına bakalım. Şuradan hemen bakalım. İyi. Destansı iyi. Gizemli. Gizemli değil, efsanevi. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar gizemliler oranı var ama bende bütün gizemliler var. Göstereyim bak. Piper, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Edgar. Bak şurada hiçbir efsane Edgar şey, şey destansı yok. O zaman açalım. Hadi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oğlum tam ezan ezan olurken açtığımız Hadi açtım. Oh, yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. yedi yazdı. Şimdi bak. Tamam bak, ezan okunuyorken açayım. Arkadaşlar bir de o artık altı günlük bir tane şey verecek. Bir de ücretsiz kostüm verecek arkadaşlar. Hadi. Oğlum lütfen Rico'nun şeye çıkmasın. Lütfen lütfen lütfen. Ya sıçarım ben bu hesabın ağzına ya. Ne yazdı ama karakter çıkmıyor. Bu hesabı ben bu hesabı ben sıçayım ya. Nasıl bir hesap bu ya? Tövbe estağfurullah. Bu hesap bok gibi. Tövbe estağfurullah. Ya neden bana karakter vermiyor Supercell? Ben seni seviyorum Supercell. Şimdi yükseltelim. Arkadaşlar burada da videomuz bitti. Alttan like atıp abone olmayı, bildirim açmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsini yaptıysanız videomuzu bitiriyoruz. Bay bay.